Yazan Sultan henüz bir yaşındaydı. O daha dünyayı tanımadan İsrail bombaları onu hayattan kopardı. Son saldırıların en küçük şehidi oldu. İsrail'in Filistinlilere zulmü sivil, çocuk, yaşlı herkesi hedef alıyor. Son saldırılarda on üç Filistinli çocuk can verdi. on Mayıs'ta İsrail terörü Beyt Hanun'u vurdu. Mervan, Rahaf, Yusuf, Hüseyin ve İbrahim. Onların hayatları da Yazan gibi Beyt Hanun'da o gece yarım kaldı. Cibaliye kenti ve Nablus'a bağlı Odla köyü de İsrail zulmüne uğradı. Muhammed Sabir, Mustafa ve Said Yusuf aynı gece şehit oldu. İsrail saldırıları on bir Mayıs'ta da bir çocuğun canına mal oldu. Şehit Manar Abdülkerim Deir el Balah'ta zulmün kurbanı oldu. Onlardan geriye hatıraları, fotoğraflara sığmayan umutları ve acılı aileler kaldı. Dünyanın farklı yerlerinden Filistinli küçücük çocukları hedef alan İsrail'e tepkiler yükseliyor. İsrail zulmünün durması için çağrılar yapılıyor. Ancak tepkilere rağmen saldırılar durmadı. Üç çocuğun daha şehit olduğu haberi geldi.